İlk beyaz fakire ne yapıyor? Fakirin ayda ne işi var? Beyaz şövalyeler kahramanlar okulunu neden bastı? Ve kahramanları neden esir aldı? Fakirin yeni güçleri neler? Hepsinin cevabı bu videoda. Videoya geçmeden arkadaşlar şu an beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla hikayeli bölümlerin gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basıp yorumlara 2 yazmanız yeterlidir. İyi seyirler.
Portalda bir şeyler oluyor. Fakir sesimi duyabiliyor musun? Fakir!
Efendimiz, efendimiz sesimizi duyabiliyor musunuz? Neler oluyor? Efendimiz! Ha, nereye gitti? Fakir! Fakir! Sesimi duyuyor musun? Nereye gittin? Bize yardım edecek kimse yok mu? Siyah kahramanların yaratıkları bizi çevreledi. Allah yardım edin! Sonunuz geldi. İlk siyah ne yaptınız? Sonunuz geldi. Saldırın! İmdat!
İmdat!
Yardım edin! He? Bu şövalyeler de kim? Ne oluyor? Siz mi getirdiniz? Bunlar kim? Gözüne batır, gözüne batır. Al!
Canavar ağacı yakın, yakın, yakarak onu yok edebilirsiniz. Devi de tutun, tutun, çıkın üstüne, kollarını koparın.
Neler oluyor, neler oluyor? Sizler de kimsiniz? Bu şövalyeler nereden çıktı?
Onlar Kahramanlar Komitesi tarafından yasaklanan Beyaz Şövalyeler. Beyaz kahramanı getirmeye çalışan ve komite tarafından yasaklanan kahramanlar. Bakıyorum unutulmamışız. Mistik, yanlış hatırlamıyorsam sen de bizim topluluğumuzun yasaklanmasını istemiştin değil mi? Ve şu duruma bak, seni kurtarıyoruz. Sizler ama çok kötü şeyler yapıyordunuz beyaz kahramanı getirmek için. Herkesin kötülüğü. Beyaz kahramanın gelmesi için her şeyi yapabiliriz. Ve o da gelecek. Çok az kaldı. Ve onu burada karşılayacağız. Hissedebiliyorum içeride. Seslerini duymuyor musun? <laughs>
Ha? Neredeyim ben? Burası neresi? Oha! Böyle niye böyle şeyler yapıyor? Aa, zıpladığım zaman daha yukarı zıplayabiliyorum. Ne oluyor be? Şu mağaradan bir çıkalım. Aha! Gökyüzü! Aa işte bu! Akşam mı olmuş? Ne oluyor be? En son beyaz kahramanın labirentindeydim. Şöyle çıkalım be. Ha? Aa, bu ne? Ben. Güneş? Dünya? Ay! Allah'ım ne oluyor?
Ne oluyor? Bu nasıl olabilir? Ben nefes almadan nasıl durabiliyorum? Bir de şu karşıdan garip garip yapılar var. Oraya doğru gidelim. Aha bir dakika. Hop hop işte bu. Ne oluyor be? Hop aldım. Böyle daha hızlı gidebiliyoruz. Hop işte bu. Zıpla karşıya doğru. Çok güzel. Hop bir daha zıplayalım. Şöyle hop uzun. Hop tamamdır. Şöyle yaklaştık. Aha orada canlılar var. Oha bir dakika. Uzaylılar mı bunlar? Aynen. Belki beyaz olabilir. Aha işte burada ilk beyaz, ilk beyaz.
Sen beni kurtaran kişisin.
Aha şunları kıralım o da oyalıyorken. Hadi. Hop çalış. Hop. Aha. Hop. Hop. Aa! Bu nasıl bir parıldama? Evet evet. Ben kurtardım seni. Bu ayda ne arıyoruz peki?
Burası benim evim.
Ne? Nasıl yani? Yıllardır, yüzyıllardır burada mıydın?
Evet, aslında yok olmadım. Fakat dünyaya da gelemedim. Ta ki sen beni kurtarana dek artık dünyaya da gelip dünyadaki olaylara müdahale edebilirim.
Peki ilk siyahı ne yaptın?
Onu çok, çok uzaklara gönderdim. Buraya gelmesi çok, çok ama çok uzun sürecek. Evrenin en ücra köşesine yolladım.
Peki onu neden yok etmediniz?
Bizler evrendeki iyilik ve kötülüğü temsil ediyoruz. Kötülük olmazsa iyilik olmaz, iyilik olmazsa kötülük olmaz. Birbirimize ihtiyacımız var ama uzun bir süre onu göremeyeceğiz.
Ha anladım. Peki neden beni buraya getirdi?
Sana beni kurtarmanın bir ödülü olarak bir teklifte bulunacağım. Beyaz Şövalyelerimin kumandanı olmak ister misin?
Beyaz şövalyeler mi? Onlar da kim oluyor? Ne oluyor?
Beyaz Şövalyeler benim takipçilerim ve benim için her şeyi yapabilecek askerlerim. Ve sen de bunların başına geçmek ister misin? Eğer kabul edersen seni beyaz kahraman güçleriyle donatacağım. Beyaz şövalyelerden çok daha güçlü, normal kahramandan çok daha güçlü olacaksın.
Ha? Yani bir başka birinin gücüne ihtiyaç duymadan kendi güçlerim mi olacak?
Senin güçlerin de ne?
Benim güçlerim kopyalama gücü. Yani özel bir gücüm yok. Yani özel gücüm kopyalama gücümün olması.
Çok nadir bir güçtür. Fakat Beyaz Şövalye kumandanı olmak da çok iyidir.
Arkadaşlar sizce ne yapayım, yorumlara yazın bakalım. Beyaz şövalyelerin kumandanı olayım mı? Beyaz şövalyelerin kumandanı ol diyorsanız şu an beğen tuşuna basın bakalım arkadaşlar. İsteyenler bassın ve yorumlara arkadaşlar ay emojisi atsın. Aynen ay emojisi atsın bakalım kimler istiyor. Eğer arkadaşlar kumandan olursam bana çok fena güçler verecek mi? Ne diyorsunuz, yapalım mı? Bakar mısınız şu an beni ayda yaşatıyor. Nasıl yaşatıyor bilmiyorum ama dünyamız da orada. Şöyle hemen gidelim. Bir dakika, ayın beyaz renkte olması da o yüzden mi? Oha arkadaşlar, taşlar yerine oturuyor. Dünyadan baktığımız zaman ay bembeyaz gözüküyordu. Demek ki beyaz olmasının nedeni beyaz kahramanın buradaki varlığıymış. İnanılmaz.
Kabul ediyor musun?
Ay ne yapayım arkadaşlar, çok çok heyecanlandım. Kabul ediyorum be. Evet kabul ediyorum.
Peki o zaman. Bundan sonra dünyadaki herhangi bir kötülükte olaya ilk müdahale edecek sen ve Beyaz Şövalyelerin olacak.
Peki ben de edebilir miyim?
Yok ol!
<laughs> Öyle işte lafın arasına girersen olacağı bu. Tamamdır, kabul ediyorum.
O halde al!
Aa! Çok iyi hissediyorum. Ha! Ne oluyor? İçimdeki güç. Vallahi süper oluyor. Allah gerçekten. Oh, çok iyi hissediyorum. Şuna bak. Bu ne? Ay, çok iyi hissediyorum. <laughs> İşte bu. Beyaz şövalye oldum. Çok iyi. Şimdi oha. Oha. <laughs> Çok güzel, şuna bakın arkadaşlar. Oha süper. Hop. Oha çok iyi. Şimdi dünyaya doğru gidelim. Bir dakika ama önce ilk beyazın yanına bir gidelim mi şöyle hızlıca. Nerede beyazın yeri? Oo. Aha ışınlanabiliyorum değil mi? Vallahi evet. Hop şunun tepesine ışınlanalım. Hop, aha çok iyi. Ha, arkadaşlar şu güçlerime bakın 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 bakın. Hop. Oha oha. Şuradaki köylüyü görüyorsunuz değil mi? Hop al bakalım işte bu.
Artık hazırsın. Dünyaya git ve şövalyelerimin başına geç.
Tamamdır tamamdır efendim. İşte bu, işte bu, çok güçlüyüm arkadaşlar. Beyaz kahramanın gücünü aldım. Şimdi dünyaya doğru uçalım. Hop yukarıya doğru hızlıca dünyaya doğru yola gidelim arkadaşlar. Hop Oha, aya bakın ne kadar da büyük. Bekle beni dünya, geliyorum kahramanlar okulu. Sizi siyahların elinden kurtaracağım.
He? Geliyor. Geliyor. Bir dakika. Ne? Bunca zaman beyaz şövalyeleri ben yönettim. Ve beyaz kahraman yeni bir kumandan mı gönderiyor? He? Hayır, hayır, o kumandanı kabul etmiyorum. Askerler, kahramanları ve siyah kahramanları yok edin. Burada işimiz bitti. İlk beyaz, inandığımız ilk beyaz çok değişmiş. O yeni seçilen kumandanı beyaz